Mostar'da otuz üçüncü yıl. Bir günde Mostar'da karşılamalısın sabahı. Daha ağarmadan gün uyanmalısın. Gürül gürül akışını izlemelisin Neretva Nehri'nin. Sessizliğin içinden süzülüp gelen sesini duymalısın. Seher yeli okşamalı tenini. Hayranlıkla izlemelisin Neretva'nın en dar yerinde beyaz bir gerdanlık gibi asılı duran Mostar Köprüsü'nü. Tam ışırken gün, ezan sesini duymalısın. Unutmalısın yalnızlığını. Yaşadım diyebilmek için bu hayatı bir günü mutlaka Mostar'da karşılamalısın. on Kasım iki bin yirmi dört.